Merhaba dostlar. Bugün korku oyununa hoş geldiniz arkadaşlar. Poppy Playtime. Evet. Başlayalım arkadaşlar. Intromuzu geçelim artık. Yani her yerde görmüşsünüzdür. Ben bu oyun kaç yıl önce çıktı. Ben kaç yıl sonra atıyorum. Yani oyuna biz başlayalım. Evet, oyun böyle. Şimdi arkadaşlar e, burada ilk sahneleri biliyoruz tabii, o kadar da değil yani. Şifre istiyor. Şifre de neydi? Yeşil, sarı. Yeşil, pembe, böyle sarı, bir dakika. Sarı. Sarı. Bozuldu. Bozuldu. Ha, tamam. Çık. Evet, şeyden bakacağız arkadaşlar. Burada tren şey vardı yani. İlk sahneleri biliyoruz. Yani çünkü boşuna uzatmayalım. Evet, açın demiş. Yeşil, pembe, sarı, kırmızımış. He, yeşil, pembe, sarı, kırmızı. Evet. Daha çok böyle videonun gelmesi için arkadaşlar like atmayı unutmayın. Yeşil, pembe, sarı, kırmızı. Hadi açıl. Yeşil, pembe, sarı, ana. Yeş, a. Aa! Yeşil, pembe, sarı, kırmızı. Evet arkadaşlar, açıldı. Daha çok böyle korku oyunları gelmesi için like atmayı unutmayın. Oo, bakalım koltuklar dağılıyor mu? Baksanıza koltuklar hareket ettirebiliyor mu? Dağılın bakayım. Çekil çekil. Ben oraya geçeyim, evet. Evet, ne yapıyoruz şimdi? Aldık bunu. Koyalım buraya. Aç. Aç artık. Dinliyoruz. Bir gün televizyonda Poppy Playtime. Evet. O oyuncak varmış arkadaşlar böyle. El. Uzayan bir el. Kolunu takıyorsun böyle. Yani dünyanın öbür ucuna kadar uzuyor. İşte. Bu eli nasıl kullanabilirmişiz gösteriyor. Nasıl kullanıyormuşuz? Uzatıyoruz filan. Eşyaları tutup çekebiliyoruz. Sonra geri bırakabiliyoruz. İşte öyle. Bak, çekebiliyorsun arkadaşlar. Tutup bırakıyorsun. Sonra bir şeyi alıp iki elle alıp hem birisini tutup bırakıyor. İnsanın kafasını mı çekiyor? Oha. Evet. Almak istiyorum artık. Tamam. Çok uzattın. İki elden de tak tak yapabiliyoruz. Evet, güzel. Tamam, anladık reis. Kameralarda bir şey var mı? Oo, sokak. Tamam reis. Teyze onlar reklamını verdin. Para kazandın. Hadi artık tamam. En güzel reklam yapan sensin. Hadi almak istiyorum ben. Hoş geldin reis. Al hadi. Oo, güzel. Bak, dünyanın öbür ucuna kadar uzuyor. Tamam. Şimdi buradan biz geçelim. Güzel, eğildik. Tamam. Buraya bas. Evet, yükleniyor. Hmm. Tamam. Açıl artık. E hani? Oo arkadaşlar. Bakın burada kim var? Soktuğumun Huggy Wuggy'si. Evet, el. Selam dostum. Boyun senin kaç metre? Bir dört yüz metre vardır mı? Evet. Bas. Ne oldu? Anahtar geldi. Aman aman. Buraya gir.
Anahtar aldık mı? Buraya gireceğiz herhalde, evet. Buradan ışığı mı yapıyorduk ya? Büyük ihtimalle öyleydi değil mi? Evet. De ışık nerede? Tamam. Çek. Buraya doğru mu çekelim? Yok. Gel bakayım dostum. Buraları değdiriyoruz, evet. Abim ne zekiyiz ya. Evet de nasıl yapacağız bir dakika. Böyle gelsek. Ama böyle daha çok uzatmış oluruz. Bir dakika. Böyle yapalım mı? Ama bir dakika bir dakika olmaz. Bekle. Yap bunu. Sonra. Oh my god. Ne oldu lan? Buraya mı açıyoruz? Yo. Lan! Huggy Wuggy! Nereye gittin lan? Oyuncaklar nerede? Abiniz nerede lan? Abin nerede lan senin? Bir daha basalım. Oo, açılıyor. Evet. Açıl hadi. Hadi açıl. Açıl. Ha, böyle bekliyormuşuz, tamam. Evet, açılıyor. Bakın arkadaşlar, orada el var, gördünüz mü? Şerefsizin eli. Evet. Açıl lan. Aç lan. Aç lan kapıyı. Evet, yok. Allah. Bak bak. Evet, buraya geldik biz. Neresi burası? Kaset. Yine kaset bulmamız mı lazım? Nerede kaset? Bak müzikler korkutmaya başladı. Yavaştan. Evet. Kaseti çatıda mı arayacağız? Nasıl bir çıkışın var senin? Hoppa. Bu ne? Ha, bunları alıyorduk. Takıyor muyduk buraya? Evet. Tak. Tamam. Atla. Al bunu. Tamam. Başka ne var? Başka renk. Sarı var. Bunu da al. Başka? La oğlum. Nerede öbürküsü? Saklanma. Neredesin? Öbürküsü nerede arkadaşlar acaba? Evet. Görebilen var mı? Çekil. Bu bir dakika, bu kapıyı açayım mı? Aa, açıldı zaten. Tamam la, o şey nerede yeşil? Yeşil miydi? Bir dakika, kaç tane kaldı? Yeşil mi mavi mi? Ha, bu geldiğimiz yer. Tamam. Evet. Burayı aç. Açamıyoruz ki, kapı şey yok. Allah Allah. Bak bakalım ne kadar ne var. Aa, yeşil kaldı harbiden. O nerede? Alo. Arkadaşlar uzatmayın. Yeşil şey verebilir misiniz? Buldum. Aa, buradamış lan. Buldum diye başka girip tamam, güzel. Artık kaçabileceğiz inşallah.
Evet, elim burada ne güzel. Mavi böyle herkesin ensesine şak diye tokat atacağım. Evet, git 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 git. Selam dinozor. Ne güzel oyuncaklar çıkarıyormuş. Siz niye böyle bir şey yaptınız ki dostlar? Evet, bas bas. Tamam. Güzel. Şimdi gidelim mi? Bak güzel oyuncaklar varmış. Dükkanınız varmış. Nasıl yani bu değişik böyle oyuncaklar ürettiyseniz artık. Ne geliyor? Kapı mı açılıyordu? Ne geliyordu burada? Ana öbür elimiz geliyor bizim değil mi? Oğlum bu ne biçim bir şeysin ya sen? Evet, hoş geldin. Wow! Arkadaşlar iki elimiz oldu. Evet, mavi buraya. Oyunun hassasiyeti müthiş ya, o kadar harbiden. Evet, bekliyoruz. Tamam, oldu mu? Evet. Bak bir şey kovalamıyordu değil mi burada? Bay oldu oynayalım. Burada bir şey kovalıyor muydu? Oğlum sanki bu koridorlar kovalamıyor muyduk biz? Burada ne yapıyorduk lan? E çıkılmıyor. Ne yapıyoruz? Bu ne? Gücü alıyorsun. Bu ne? Allah Allah. Tamam al. Ha böyle mi yapıyorduk? Evet. Bu kadar mı? E başka ne olacak daha? Başka bir şey de mi var? Benim yakalayamadığım. Hayda. Bir dakika. Abicim nasıl olacak bu şimdi? Tam ay sarı mı? Kırmızı mıydı? Tam böyle yap. Tamam. Sonra ne yapacağız? Buraya basmıyoruz mu? Aha! Ne oldu lan? Neresi açıldı? Allah! Şimdi mi çıkıyordu lan? Oğlum burada bir şey vardı koridorda ya, böyle bir yerde. Biz nereye çıkıyoruz ya? Bak sakın karşıma biri çıkmasın. Vallahi işler kötü olur reis. Allah! Bismillah, ne oluyor lan? Oğlum o çok oyun sesi çok. Oyuncaklar yürü gidin. Bak bir şey daha çıkacak. Evet. Allah'ım. Geldik. Ana. Selam. Yukarı mı çıkıyoruz burada? Evet arkadaşlar, ırkçılık yapmayın. Burada onu gösteriyor. Irkçılığa karşıyız. Irkçılık yapmayın. Hepimiz aynıyız. Evet. Ne kadar oyuncak fabrikanız var. Niye böyle bir şey uğraşıyorsunuz ki? Değil mi? Kaseti al. Kaseti al. Kaseti al. Al işte kaseti.
La bunu çekemiyoruz mu? Tamam. Merak ediyorum kasete. Kaset gel seni takacağım ya, merak ettim. İlk de, evet. Yakınlaşıyorum. Oyun bir hassasiyeti bir sıkıntılı da azıcık artık. Neyse diyorum. Evet. Tak. Ne diyor? Abicim.
So, Stella, what made you want to work at the Playtime Co.
Evet.
Factory?
Yani boş... Aa, düşüyordum.
Playing with toys when I was young so
Yani bir gizemler hakkında bir şeyler diyor arkadaşlar. Yani biz bu oyunun gizemin hakkında değil de artık onu başka YouTuber'lardan izlersiniz.
bedroom floor anywhere in the world.
Gizem şeyini.
It was such a great feeling. And to work at a toy factory, somewhere that can provide same experience, that's a pretty great feeling too.
Biz de oyunun artık eğlencesi midir? Ne boksa. Onu yapmaya çalışıyoruz da. Azıcık yapamıyoruz gibi. Evet. Şimdi ne yapacağız?
Sometimes though, I really, really wish I could go back to being a kid.
Bir dakika. Bekle.
And it's weird, 'cause adults are just kids, but older.
Bunu buradan çek.
I don't think anyone ever really feels like an adult.
Tamam. Evet. Bir...
Not older, older, and then you die.
Aa! Hayır ya.
Poof! <laughs> Bodies just can't stay around.
Sus karı. La kadın sus artık. Kadın.
There's things though, like some trees that can stay alive even way older than a person.
Ya kaseti koyduğum güne pişman oldum.
I mean, the oldest people to ever live are so younger than those.
Valla. Abicim bir dakika dur. Bekle.
So I guess everyone addicted to something, right?
Bir daha Allah nereye gidiyor bu el? Tam çek. Dikkatli olmam lazım. Buradan düşebilirim.
All right, I think we're getting a little.
Amcacım, ablacım susun artık. Hop be. Şimdi arkadaşlar. Bak sanırım böyle bir şey yapacağız. Oğlum gelsene işte. Tamam. Evet. Bir dakika böyle yapalım. Heh, daha iyi oldu. Evet. Ama bir dakika nasıl olacak bu? Aa, bu ne? Ay Allah. Arkadaşlar ben tamam artık. Ben burayı nasıl yapacağım ya? Ben burayı yapıyordum normalde sanki. Hmm, bakalım. Abicim şimdi bak burayı yapsak olmuyor. Bak böyle yap. Tamam. Gel. Öyle değil de bir dakika bırak bırak. Bir bas bakayım bir dakika bas. Hadi al artık. Tamam aldık. İlk önce böyle yapalım. Bu kadar basit miydi? Bu kadar basit miydi? Yeah baby. Bak bir şeyler oluyor. Evet kaç kaç. Evet bu kadardı. Lanet olsun şeyi uğraştık o kadar. Buradan atlı atladık tamam. Evet. Normalde ölmeyelim. Sen ne yapacağız? Buradaki kolu mu? Hadi artık. Ne yapıyoruz biz burada? Buraya mı basıyoruz?
Bas. Hayda. Olmadı mı lan oyun? Aa!
Bağırma lan milletin içinde!
Allah seni alsın ya. Arkadaşlar garip garip ses. Bu nasıl bir ses ya oyun? Kalbim iniyordu. Vallahi gidiyordum. Evet, indir bunları. Evet. Bakın oyuncaklar ne kadar güzel oyuncaklar üretiliyor. Ay kalbim gidiyordu. Bir an ses çıkınca kulaklık var bir de. Bak, bak arkadaşlar beni takip ediyor göz. Oğlum nereye kadar sapık mısın lan sen? Bak nasıl takip ediyor beni, bakıyor. Yüzüme bak. Karşı konuş. Bekle ben buradan geçeyim be. Kardeş. Benim yüzüme karşı konuş. Evet. Oyuncaklarımız hazırlanıyor. Müthiş bir e, yapımız biz. Anlatayım kısaca. Oyuncaklarımız buradan fabrikadan çıkıyor. Oyuncaklarımız hazır. Bakın. Ne tatlı tontiş bu oyuncak. Evet selam dostum. Seni satıp dünyalar kadar para kazanacağım inşallah. Değil mi Poppy Playtime? Ha ben beni de sürükle bak bu. Al artık bunu. Evet. Almak istiyorum. Evet benim oldu. Ben artık gitsem. Ya ben buraya niye geldim yani? Amaç ne? Al aç. Ne yapacağız? Aa buraya mı koyuyoruz? Abi buraya basmıyor muyduk biz ya? Geçen mi bastık? Aha. Sakın. Evet buradan. Selam Huggy Wuggy. Çık lan. Oo yakışıklı ya arkadaşlar. Bu karizma ne? Ama ben arkamda. Bak bu müzikler beni korkutuyor işte.
Bunlar kim ya? Pardon, biraz sessiz olur musunuz?
Arkadaşlar ben buradan geçeceğimi düşünüyor mu? Tabii ki de hayır. Ben buradan hep böyle bir şey olmuştu. Evet. Allah beygirini versin. Kaç. Yardım et. Yardım edin. Yardım edin. Arkadaşlar. Buradan inşallah kaçabiliriz. Evet. Aa! Geliyor. Arkadaşlar. Allah'ım arkamda bakamıyorum. Koş. Koş. Huggy Wuggy. Koş. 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 Allah kahretsin. Geliyor. Buradan diye. Abi açıl açıl açıl. Kalbim duracak. Vallahi. Abi geldiler abi. Geldiler.
Çekil geber. Ne oldu lan? Ne oldu? Ah. Şerefsize bak.
Hey hey! Aile var, ne biçim konuşuyorsun yarrağım?
Görüşürüz, geberdi. Ah. Arkadaşlar kalpten gidiyordum. Evet. Artık gidelim. Sıkıldım buradan. Artık kurtulmak istiyorum. Evet. Vallahi. Buraya doğru gidiyoruz herhalde. Bilmiyorum artık, oyun çok karışık. Vallahi kaset maset dinleyemeyeceğim şimdi. Ben tek hedefim buradan kurtulmak. Kapı var diyor, an diyor, bir şeyler diyor. Evet, eskileri düşünün, rahatlayın. Evet, müthiş. Dinlendirici müzik arkadaşlar işte bu. Evet, artık kurtulduğumuzun şeyi bu değil mi? Tin tin tin. Bakın. Bu ne? Evet, kapı kapanmış dolapla. Burada yatak var. Müthiş bir oda. Eski günler. Burada oturalım azıcık bir. O arkadaşlar azıcık dinlenirken siz de kanalıma abone olmayı, video like atmayı unutmayın. Bekliyorum beş saniye. Evet, beş saniye dolmuştur. Evet, gidelim artık. Vay be. Kurtulduk mu artık? Ana. Ya sen ne değişik bir tatlış bir göster lan. Poppy Playtime misin sen? Abo, bu beni kesmesin. Selam. Aynen. Evet. Buradan bitti.
Abi ben anlamadım.
Evet arkadaşlar, ilk defa kaç yüz video olmuştur. İlk defa bir oyunu bitiriyoruz sonunda. Arkadaşlar yani bunu şeyine like atın lütfen. Daha çok böyle videonun gelmesi için like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bye bye. Huggy wuggy o.
O annen domaltılacak. Annenin kaçışı yok.
Bye bye.